Merhabalar. After Effects ile basit ve kolay bir şekilde video kesme işlemi yapacağım. Bunun için hemen bu gördüğümüz alana sağ tıklıyorum. Import File. Daha önce yerini belirlediğim videoyu After Effects'e import ediyorum. Daha sonra videoyu sürükleyip bu gördüğümüz kompozisyon ikonunun üzerine bırakıyorum. 2 dakika 15 saniyelik bir video var. Ben bu videoyu mesela 15 ile 45. saniye arasında olmasını istiyorum. Bunun için Work Area Start çizgisini 15. saniyeye getiriyorum. Hemen ardından Work Area End çizgisini de 45. saniyeye getiriyorum efendim. Daha sonra buraya sağ tıklıyorum. Trim Comp to Work Area diyebilirim veya buradan da aynı işlemi yapabilirim. Kompozisyona tıklayıp Trim Comp to Work Area diyebilirim. Bu arada katmanımız seçili olmak zorunda. Hemen sağ tıklıyorum. Şekilde görüldüğü gibi Trim to Work Area diyorum. Yani gördüğünüz gibi 15. saniyeden başlamış olduğu video 45. saniyede bitti. Yani siz de videonuzun istediğiniz kısımlarını bu şekilde kesebilirsiniz. Yani çok kolay. Çok teşekkür ederim. İyi günler dilerim.